Merhaba, ben Tolga Erdoğan, Abdullah Burkay İnşaat, Samancı Ticaret Merkezi'nde görev alan şantiye şefiyim. Projemiz toplamda yirmi iki bin sekiz yüz altmış metrekare kapalı alanı olan dört bloktan oluşan betonarme taşıyıcı sistemi ve çelik çatı sistemine sahip bir projedir. Projemize C blok temel kazıları ve zemin iyileştirmelerini yaparak başladık. Zemin iyileştirmelerinin ardından hürobeton imalatı, demir montajı ve kalıp montajıyla devam ettik. C blok temel birinci kısım imalatlarımızı demir montajı, kalıp montajı tamamladıktan sonra toplamda bin metreküp betonu Abdullah Burkay İnşaat kalitesi ve hızıyla problemsiz bir şekilde gerçekleştirdik. C blok temel dökümünün ardından kolon perde demir donatı montajlarıyla ve kalıp montajlarıyla devam ediyoruz. Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nin hemen yanında bulunan Samancı Ticaret Merkezi'ni Abdullah Burkay İnşaat kalitesi ve güvencesiyle yapmanın mutluluğu içerisindeyiz.